Merhaba arkadaşlar, bugün yakıtlar konusunu öğreneceğiz. Tüm yakıtların enerji kaynağı güneştir. Güneş bütün yakıtlara enerji verir. Biz de bu enerjiyi kullanırız. Yanma özelliğine sahip, çevresine ısı veren maddelere yakıt diyoruz. Yakıtları günlük hayatımızda birçok alanda kullanıyoruz. Isınma, ulaşım, aydınlanma, elektrik üretimi gibi birçok alanda kullanıyoruz. Temel enerji kaynağımız güneşi dünyada bitkiler alabiliyor. Direkt bitkiler güneş ışığını kullanabiliyorlar ve bu güneş ışığıyla beraber enerji üretiyorlar. Bu enerjiyi diğer canlılar beslenme yoluyla alıyorlar. Bitkileri yiyen canlılar bu yiyeceklerden elde ettiği, bitkilerden elde ettiği enerjiyi bünyelerine katıyor. Daha sonra etçil canlılar da gelip onları yiyorlar. Bu sefer enerji onlara da geçiyor. Dolayısıyla bitki ve hayvanlarda enerji toplanmış oluyor. Daha sonra bu canlılar öldüklerinde ve bunların atıkları toprağa geçtiğinde fosil yakıtlar oluşuyor. Bu enerji yakıtlarda depolanıyor yani. Aslında temel olarak güneşten geliyor bu enerji. Fosil yakıtlar üç tanedir. Kömür, petrol ve doğalgaz. Yakıtları üç gruba ayırıyoruz. Katı yakıtlar, sıvı yakıtlar ve gaz yakıtlar. Katı yakıtlar, doğal katı yakıtlar ve yapay katı yakıtlar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Doğal katı yakıtlar, az önce de dediğimiz gibi bitki kalıntılarının milyonlarca yılda toprak altında kalmasıyla, sıkışmasıyla kömür oluşuyor. Bu kömürün oluşum zamanına göre dörde ayırabiliriz. Turba, linyit, taş kömürü ve antrasit. Yani en kısa sürede oluşan turba, en uzun sürede oluşan da antrasit. Antrasit en uzun sürede oluşan ve en çok enerji veren, ısı değeri çok yüksek olan değerli bir kömür çeşididir. Azıcık bile çok değerlidir. Ama turba ise yani ekonomik değeri olmayan kömürleşmenin daha ilk basamağı, henüz yakıt olarak kullanamıyoruz. Linyit ülkemizde çok çıkartılan bir kömürdür ama ısı değeri çok yüksek değildir. Taş kömürünün ise ısı değeri linyitten daha iyidir. Yani dikkat ettiyseniz hangisi en son çıkarıldıysa topraktan o daha değerli oluyor. Çünkü daha uzun süre kömürleşmiş oluyor. Bunlar yer altında olan katı yakıtlardı, doğal katı yakıtlardı. Bir de yerin üstünden topladığımız katı yakıt olarak ne var? Odun var arkadaşlar. Odun da yer üstünden elde ettiğimiz doğal bir katı yakıttır. Az öncekiler yer altından elde ediliyordu. Yapay katı yakıtlar. Bu da doğal katı yakıtların havasız ortamlarda veya kapalı fırınlarda işlemlerden geçirilerek oluşturduğumuz yakıtlardır. Bunlara örnek vermek gerekirse odun kömürü ve kok kömürü. Sıvı yakıtlar. Çok ünlü bir sıvı yakıt var biliyorsunuz. Petrol arkadaşlar. Petrol çok değerlidir. Çünkü petrolden çok şey elde edilir. Petrol rafinerisinde petrolün damıtılması ve işlenmesiyle çeşitli sıvı yakıtlar elde ediyoruz. Bunlar nelerdir? Gaz yağı, benzin, mazot, fuel oil ve motorin. Bir de ispirto var arkadaşlar. İspirto da şeker pancarı ve bazı bitkilerin atıklarından üretilen, laboratuvarda kullanılan bir yakıt. Laboratuvarlarda ispirto ocaklarında kullanılıyor. Gaz yakıtlar. Gaz yakıtlar yandığında diğer yakıtlar kadar atık bırakmıyor. O yüzden temiz yakıt olarak kabul ediliyor.
Aslında mesela doğalgaz da bir fosil yakıttır, havayı kirletir ama diğerleri kadar değil çünkü o gazdır. L P G, likit petrol gazı. Bu adından da anlaşıldığı gibi petrolden elde ediliyor. Renksiz ve kokusuzdur. Evlerimizde ısınma amaçlı ve arabalarda yakıt olarak kullanılabiliyor. L P G'li araçlar deniyor. Bir de doğalgaz var arkadaşlar. Doğalgaz da renksiz ve kokusuzdur. Özellikle günümüzde çok kullanılıyor biliyorsunuz. Isıtma amaçlı, elektrik enerjisi üretmede ve otomobillerde yakıt olarak kullanılmaktadır. Hava gazı. Bu kömürden elde edilen bir gazdır. Biyogaz, hayvan ve bitki atıklarından elde edilen bir gazdır. Bir de metanla etan var. Bunlar da gaz yakıtlar arkadaşlar. Enerji kaynakları. İkiye ayrılıyor arkadaşlar. Yenilenemez enerji kaynakları ve yenilenebilir enerji kaynakları. Yenilenemez enerji kaynakları. Bu tür kaynaklar kullanıldıktan sonra yerine yenisinin gelmesi milyonlarca yıl sürdüğü için, yeniden elde etmemiz çok zor olduğu için bunlara yenilenemez enerji kaynağı diyoruz. Mesela fosil yakıtlar milyonlarca yılda canlıların ölüp toprağa karışmasıyla bitki ve hayvan kalıntılarından yüksek sıcak ve basınçta elde ediliyor. Yani çok uzun yıllarda meydana geliyor. Neydi bu fosil yakıtlar? Kömür, petrol, doğalgaz. Bir de fosil yakıtlar yandığında arkadaşlar hava kirliliğine neden oluyor. Çünkü karbondioksit gazı bırakıyorlar havaya. Yandıktan sonra havaya karbondioksit gazı karışıyor. Bu gaz asit yağmurlarına ve küresel ısınmaya da yol açıyor. Bu fazlalaştıkça daha fazla asit yağmuru ve daha fazla küresel ısınma oluyor. Günümüzde elektrik üretiminde en çok fosil yakıt olarak kömürü kullanıyoruz. En çok kullanım alanı olan ise petrol. Plastik, naftalin, boya, teflon, aklınıza gelecek birçok şey petrolle elde ediliyor. Nükleer enerji. Nükleer enerji de arkadaşlar yenilenemez enerji kaynaklarından biri. Nükleer enerji elde etmek için kullanılan yakıt maliyeti diğer enerji kaynaklarına göre daha düşüktür. Aynı zamanda sera gazları da havaya vermiyorlar. Küresel ısınmaya sebep olan sera gazları da havaya vermiyor. Bu nedenle küresel ısınmayı önlemede bir alternatif olmuş oluyor nükleer enerji. Ayrıca nükleer enerji santralinde elektrik üretmek için diğer kurulumlarda olduğu gibi büyük alanlar kullanılmıyor. Daha küçük alanlar kullanılıyor. Böylece tarım, yerleşim alanı ve doğal hayat gibi alanlar olumsuz etkilenmemiş oluyor. Bu tip sebeplerle nükleer enerjiye dünyada rağbet arttı. Yenilenebilir enerji kaynakları. Bunlar kullanıldıkları halde bitmiyorlar. Mesela güneşi kullandı bitti der miyiz? Rüzgar esti bitti der misin? Demezsin. Yani bunlar hep kullanıldığı halde bitmiyor, tükenmiyor. Mesela güneş enerjisi, çevreye hiçbir zararı yok. Temiz bir enerji kaynağı. Bunun için güneş panelleri ve güneş pilleri lazım. Güneş panelleri ve güneş pilleri neyi sağlıyor? Bu sayede güneş enerjisini başka enerjilere çeviriyoruz. Mesela ısıya ve elektriğe çeviriyoruz bu sayede. Rüzgar enerjisi. Rüzgar enerjisi her yere kurulmaz. Rüzgarın kesilmediği, sürekli olduğu, bol olduğu yerlere kurulur. Aynı zamanda şehir içine de kurulmaz. Hani ses çıkarır diye. O yüzden şehir dışlarına rüzgar esen yerlere kuruluyor. Rüzgar türbinlerinde veya yel değirmenlerinde rüzgar hareket ediyor ve bu hareketten elektrik elde ediyoruz. Jeotermal enerji. Jeo yer demek arkadaşlar. Jeotermal enerjiden kasıt dünyanın iç tabakasında bulunan sıcak suyun dışarı çıkması, buharın. Ülkemizde jeotermal enerji kaynakları çok zengin. Aşırı fazla. Biz bunu nerede kullanıyoruz? Kaplıcalarda, elektrik enerjisi üretmede ve ısıtmada kullanıyoruz. İlk akla gelen ama kaplıcalar oluyor. Hidroelektrik enerjisi.
Bunda da bir akarsu akarken onun önünü bir barajla kesiyoruz. Daha sonra bu su burada yükseliyor. Baraj gölü oluşuyor. Daha sonradan bu baraj gölü yükseldiği için bu su yukarıdan aşağı düşüyor. Çünkü yükseldiği zaman o bir yükseklik enerjisi kazandı. Aşağı düşerken hızla düşüyor ve bu sırada türbinleri çeviriyor. Pervane, yani türbin deyince aklımıza pervane gelsin. Fende türbin dersek pervane aklımıza gelecek. Türbinleri çeviriyor ve böylece elektrik elde ediyoruz. Biyokütle enerjisi. Bitki ve hayvanların atıkları. Bu pazar yeri atıkları olur, hayvan kalıntıları olur. Aklınıza ne gelirse yani bitki ve hayvanlarla bütün atıklar yani. Bunları yakıtlara çevirebiliyoruz. Mesela biyodizel, biyoetanol yakıtlarına çevirebiliyoruz. Bunları ne yapıyoruz? Bunların e, güç santralleri var. Bu güç santrallerinde atıkları ve kalıntıları bırakacağımız çukurlar var. Atık çukurları var. Buraya bunları getiriyoruz. Bunları yakıyoruz ve burada çıkan gazları kullanıyoruz ve bu gazlarla elektrik üretiyoruz. İstersek de bu atıkları yakmadan çürümeye bırakırsak metan gazı elde ederiz. Çürümenin sonucunda metan gazı elde ederiz. Bu metan gazını da ısıtmada kullanabiliriz. Aynı zamanda biliyorsunuz hayvanların dışkılarında da aynı işlem uygulanabilir. Biyokütle enerjisinin kullanımı sonucunda fosil yakıtlardaki gibi karbondioksit gazı çıkar. Çünkü burada da ne yapıyoruz? Canlıları kullanıyoruz. Canlıların vücudunda da karbon oluyor. Dolayısıyla da karbondioksit açığa çıkıyor. Tıpkı fosil yakıtlarda olduğu gibi. Dalga enerjisi. Rüzgarlar tarafından deniz ve okyanusların üzerinde bir dalgalanma olur. Günümüzde enerji üretiminde bu dalgalardan yararlanıyoruz. Dünyanın birçok yerinde sürekli dalgalar vardır. Sürekli rüzgar eser. Buraya dalga enerjisi makineleri koyuyoruz ve bu hareketle doğrudan enerji elde ediyoruz. Arkadaşlar bu saydığımız enerji kaynaklarının görselleri de sınavlarda çıkabiliyor. O yüzden tek tek inceleyelim. Fosil yakıtların bakın soldaki petrol rafinerisini gösteriyor. Bakın yerden petrol çıkarılıyor. Bu resim petrol rafinerisine ait. Bakın gördüğünüz o iki resim fosil yakıtlara ait. Bakın jeotermal enerji, yerden sıcak su çıkıyor, buhar çıkıyor. Nükleer enerjide nükleer enerji işareti var, bacalar var. Fosil yakıtların o bacalı resmiyle nükleer enerjinin bacalı resmini genelde öğrenciler karıştırıyor. Orada ne fark var biliyor musunuz? Soldakinde böyle fabrikalaşma gibi oluyor. Sağdakinde ise o bacaların altı düz. Hiçbir şey yok orada. Dümdüz. Yer dümdüz. Öbüründe ise bir sürü fabrikalaşma var. Ama nükleer enerjininkinde düz. Bakın dalga enerjisi. Bir set çekilmiş gördüğünüz gibi denizde. Güneş enerjisinde güneş panellerini görüyorsunuz. Hidroelektrik enerjide baraj gölünü görüyorsunuz. Baraj gölünden akan suyu görüyorsunuz. Rüzgar enerjisinde bakın jeneratörleri görüyorsunuz. Biyokütle enerjisinde de atık tanklarını görüyorsunuz. Oraya bitki ve hayvan atıkları bırakılıyordu. Yakıtların insan ve çevre üzerine etkileri. Konutların ve sanayi kuruluşlarının bacalarından, taşıtların egzozlarından çıkan zehirli maddeler havaya karışıyor. Bunlar bizde türlü türlü solunum sistemi hastalıkları yapıyor. Nefes darlığı, kronik bronşit gibi akciğer hastalıklarına sebep oluyor. Bunun en büyük sebebi işte hava kirliliğidir. Binaların boyaları, giysilerimizin renkleri de solmaya başlıyor. Canlılığı gidiyor.
Yenilenebilir enerji kaynakları tükenmezler, temiz ve çevrecidirler. O yüzden biz yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmeliyiz. Fosil yakıtların çünkü yakılması sonucunda biliyorsunuz zararlı gazlar çıkıyordu. Bu gazlara ne diyorduk? Sera gazları. Bunlar küresel ısınmayı tetikliyorlar ve bunun sonucunda bir sürü sorun karşımıza çıkıyor. Bu gazların artması sonucunda küresel ısınma daha da fazlalaşıyor. Peki küresel ısınma sonucunda ne oluyor? Sel ve çığ olayları artıyor. Fırtına ve kasırgalar oluşuyor. Su kaynakları kuruyor. Çiçekler erken açıyor. Bitkiler zamansız meyve veriyor. Dünyanın sıcaklığı yükseliyor. Buzullar eriyor. Dolayısıyla okyanuslar yükseliyor. Kıyıda yağış artarken iç bölgede de çölleşme oluyor. Ormanlar çöl oluyor. Soba ve doğal gaz zehirlenmelerine karşı alınacak önlemler. Maalesef her yıl belli sayıda vatandaş soba ve doğal gaz zehirlenmelerinden ölüyor. Şimdi bunların sebeplerine bakalım. Yanma sonucu açığa çıkan karbonmonoksit gazı var. Halk arasında buna sessiz katil denir. Çünkü ne kokusu var ne tadı var. Bir anda odaya yayılıyor, uykuda ölüme sebep oluyor. Soluduğumuz hava ile vücudumuza giriyor, kana karışıyor ve oksijen almamızı engelliyor, bizi zehirliyor. Ve bu durum ölümle sonuçlanabiliyor. Soba aşırı şekilde doldurulmamalı arkadaşlar. Soba aşırı şekilde doldurulmamalı. Soba boruları dikkatli şekilde birleştirilmeli. Aralarda sızıntı olmaması lazım. Baca başlığı kullanılmalı. İşte bacadan içeri hava giriş çıkışını dengeleyecek, onu düzenleyecek baca başlığı kullanılmalı. Soba içerisinde yakıt tutuştururken üstten yakmalıyız. Aralardan yakmamalıyız, üstten tutuşturmalıyız. Sobanın bulunduğu havayı ara sıra havalandırmalıyız ki karbonmonoksit oranı düşsün. Kombi ve şofben gibi cihazları banyo, yatak odası gibi yaşam alanlarına yerleştirmemeliyiz. Kombi, şofben gibi cihazlar kaliteli ve güvenilir olmalı. Bilindik bir yerden alınmalı. Doğalgaz sızıntısı hissedildiğinde hemen acil yardım olan Alo yüz seksen yediyi aramalıyız. Bacaların sızdırmazlığı ve çekişi mutlaka kontrol edilmelidir. Kombi, soba, şofben gibi cihazların bulunduğu mekandaki hava alışverişini sağlayan menfezler kesinlikle açık tutulmalıdır. Bu menfezleri üstünü kapatmamalıyız. Bazen oradan işte hava geliyor, ben üşüyorum deyip menfezleri kapatan oluyor. Ama bu da tehlikeye davetiye çıkarıyor. Düzenli soba ve baca temizliği yapılmalıdır. Eğer baca temizliği yapmazsak bacalar tıkanır ve o zararlı gazları veremeyiz dışarı ve böylece içeride zehirleniriz. Kaliteli yakıt kullanmalıyız. Lodoslu günlerde soba kullanılmamalıdır. Doğalgaz kullanılan evlerde gaz dedektörü olmalıdır. Yani gaz sızıntısı olduğunda dedektör bizi uyarmalıdır. Kombi, şofben gibi cihazlar uzman kişilerce kurulmalıdır. Ben zaten bunu biliyorum deyip yapan kişiler yapmamalıdır. Bunu uzman kişiler kurmalıdır. Sessiz katil dediğimiz karbonmonoksit renksiz, tatsız, kokusuz, yanıcı ve zehirli bir gazdır. Ocak açık unutulmamalıdır. Kışın rüzgarlı havada yanan sobanın üzerine kömür eklenmesi bu tip zehirlenmelerin en büyük nedenlerindendir. Rüzgarlı bir hava var ve biz üzerine kömür ekliyoruz. Sobanın üzerine kömür ekliyoruz. Bu zehirlenmelerin en büyük nedenlerindendir kayda geçen. Evet arkadaşlar, bugünkü yakıtlar konumuzu da öğrendik. Kendimize iyi bakalım. Hoşça kalın.